Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aşure tarifi yapacağız. Aşuremizi yapmaya başlamadan önce fasulye ve nohutumuzu bir gün önceden ya suda bekletmek ya da haşlamamız bizim yararımıza olacaktır. Onun haricinde yani bir gün öncesinden de buğdayınızı haşlayabilirsiniz. Yapacağınız gün de haşlayabilirsiniz açıkçası. Yani iyice haşladıktan sonra bir önemi olmuyor. 500 gram buğday kullanacağım. Kaç bardak ettiğini ölçebilmek adına şöyle bardakla alıp alıp koymak istedim. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle koyalım. Şöyle bir, 2, yani hemen hemen 3 bardak, 3 su bardağı gördüğünüz gibi buğday kullanıyorum. Evet, buğdaylarımızı ekledikten sonra şimdi bol su ile yıkayacağım. Sonra üzerine geçecek kadar su koyacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi buğdayımıza suyumuzu ilave ettim. Bol suyla yıkadım dediğim gibi. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz. O esnada diğer malzemelerini hazırlamaya geçebiliriz. Evet, öncelikle şöyle söyleyeyim. Ben ölçüyle yapmıyorum. Göz kararı yapıyorum ama tahmini hepsini bir su bardağı falan kullanırım diye düşünüyorum. Şimdi önceden yapmamız gerekenler arasında badem de var. Bademimizin kabukları çıkması amaçlı sıcak su koyacağız içerisine. Sonra kabuklarını soyacağız. Aynı şekilde kuru üzümü de sıcak suya koyacağız. Bunu da şöyle bir su bardağı kadar ilave ediyorum. Şöyle eğer sapları varsa onları ayıklamamız gerekiyor. Evet, ikisini de şimdi sıcak su ilave edeceğim. Bu şekilde bekleteceğim. Yarım su bardağı kuş üzümünü de kabıma alıyorum. Bunu da güzelce yıkayıp üzerine su ilavesi edeceğim. Evet, şimdi sıra kayısılarımızda. Bunu da ölçmek amaçlı şöyle bir su bardağı ayarlayalım. Şöyle. Bunu da yine böyle minik minik doğrayacağız. Bunu da suyumuza koyacağız. Kayısıları minik doğramamızın nedeni piştiğinde şişmesi. Yani ben o büyük büyük kayısı kıvamını sevmiyorum. Böyle minik minik olduğunda zaten şişeceği için o ideal oluyor. Evet, bu şekilde doğruyoruz şimdi. Evet, kayısıların ardından yine şöyle bir su bardağı kuru incirimizi de aynı şekilde doğramaya devam edeceğim. Şöyle sap kısımlarını alıyorum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi benim sıcak suda bekletmem gereken tüm malzemelerim hazır. Bu işlemi dediğim gibi bir gün öncesinden de yapabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani hiçbir değişen bir şey olmuyor. Şimdi buğdayım pişene kadar bunlar bu şekilde duracak. Buğday piştikten sonra aşuremizi yapmaya devam edeceğiz. Evet, buğdayım kaynadı. Şunu göstermek istedim. İlk çıkan sarı suyunu şimdi süzüp tekrar üzerine su ekleyip tekrar kaynamaya devam edeceğim. Bu sarı su çıkıp, yani sarı su çıkana kadar bu işlemi tekrar edeceğiz. Ta ki buğdaylarımız pişene kadar. Evet, sarı suyunu süzdüm. İçerisine tekrar su ilave ettim. Ara ara karıştırarak şimdi tekrar pişene kadar bekleyeceğim. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi ikinci kez de kaynamış olan buğdayımızın suyunu süzüp tekrar su ekleyip kaynatmaya devam edeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi buğdaylarımız pişti. Ben büyük tencereye almak istedim. Çünkü bu küçük gelecekti. Şöyle ben şöyle göstereyim. Şu kadarını, bir saniye. Şöyle göstereyim. Şu kadarını ayırdım. Sanki bana biraz fazla geldi gibi. Ama eğer hani diğer malzemeleri de buğdaya ilave ettikten sonra buğday az gözükürse onu da ilave edeceğim. Ama böyle ayırmak istedim. Siz ayırmak zorunda da değilsiniz tabii. Evet, şimdi pişmiş olan buğdayımızın içerisine, bu arada sıcak suyunuz da sürekli hazır olsun. Evet, yine aynı ölçülerle benim derin dondurucumda olan bir su bardağı nohut ve bir su bardağı fasulyemi ilave edeceğim. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet, sırasıyla şimdi bir su bardağı bademimiz vardı. Bir su bardağı da yer fıstığımız var. Bunları da ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyoruz. Suda bekletmiş olduğum kayısılarımı yine aynı şekilde kuru üzümlerimi de ilave ediyorum. Şöyle tekrar karıştırıyoruz. Tekrar bir şöyle kaynamasını bekleyeceğiz. Evet, malzemelerimizi kattığımız aşuremizi şimdi şöyle bir 5 dakika daha kaynatacağım. Bu esnada üzerine su azaldıkça sıcak su ekleyeceğiz. Dediğim gibi sıcak su bir yandan da hazır olmalı hep yanında. Evet, şimdi şöyle göstermek istiyorum. Bir portakal kabuğu rendeledim. Evet, bunu da böyle ilave ediyorum. Şöyle kalanı da sıyıralım.
Bu arada şuna dikkat edin. Hemen gösteriyorum. Portakalın şu fazla hani dibin, yani derinden rendelememeye özen gösterin. Acılaşır yoksa. Şöyle hani beyaz kısmına çıkana kadar yapın. Rendeleyin yani. Evet, şimdi yine karıştırıyoruz. Dilerseniz portakal kabuklarını doğrayabilirsiniz ama ben o hissiyatı sevmiyorum. Böyle rendelenince bence daha güzel oluyor. Evet, şimdi kaynayan aşuremize sıra geldi şeker ilavesi etmemizde. Şimdi ben ilk başta şöyle 2,5 su bardağı bir şeker kullanacağım. Tadına bakarak ilave edeceğim. Şöyle ilk su bardağını ilave ediyorum. Şöyle 2. Bir yarım daha kattıktan sonra dediğim gibi tadına bir bakacağım. Şekerini dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir karıştıralım. Evet, şimdi dediğim gibi bir tadına bakalım. Ben bir su bardağı daha katmaya karar verdim. Yani toplamda şu an 3,5 su bardağı şeker ilave ettik. Birazcık daha karıştıralım. Hafif bir kaynasın. Yine şekerine bakarız. Bu arada karanfilimi de şöyle 4 adet karanfilimi bir cezveye alıyorum ve içerisine bir su bardağı su ekleyip kaynatacağım. Evet, şöyle göstereyim. Karanfilimizin sarı suyu çıktı. Bunu da şöyle süzerek, şöyle göstereyim. Süzerek ilave ediyorum. Ardından içerisine bu işlemi yapmamızın sebebi biliyorsunuz incir ve kuş üzümü karartılık verdiği için bu işlemi son olarak yapıyoruz. Şöyle bir su bardağı incirlerim vardı biliyorsunuz. İncir ve kuş üzümünü de ilave ediyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle karıştıralım. Şöyle 5-10 dakika bir kaynamasını bekleyeceğim. Sonra zaten hazır olmuş olacaktır. Evet, son malzemelerimizi kattıktan sonra yaklaşık bir 10 dakika bu şekilde kaynattım. Şimdi altını kapatıyorum. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum size. Bakın hiç nişasta bile kullanmaya gerek yok. Zaten dinlendikten sonra katılaşacaktır buğdaydan dolayı. Bakın şöyle göstereyim. Hiç kararma bile olmadı. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Şöyle karıştıra karıştıra. Dilerseniz biraz daha su ekleyebilirsiniz eğer kıvamı size katı geldiyse. Evet, görmüş olduğunuz gibi aşurelerimiz bu şekilde hazır. Ben üzerine sadece ceviz ilave edeceğim. Siz dilerseniz nar da ilave edebilirsiniz. Ama ben nar istediğim gibi bulamadığım için alamadım. Şöyle ekliyoruz. Evet, bu şekilde aşurelerimiz hazır. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.